İkinci top. Ve gol geldi. 2-0 oldu.
3-1 Kasımpaşa diyorum. Sen onu İngiltere'den gelen SHEFFİELD UNİTED taraftarına sor.
Up there. But the fans are good. The fans up there.
Yeah, it's under 19 though, bro. It's under 19.
I know, that's crazy. Why? Do you know why they're playing the under 19s?
Yeah. Niye?
Değerli arkadaşlarım, herkese merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben pek iyi değilim. Üstümde birazcık kırgınlık var. Şifayı da kaptık. Her neyse, bu yine maça gitmemize engel olmayacak tabii ki de. Bugün yine Ziraat Türkiye Kupası heyecanını canlı yaşamaya, yakından takip ettiğimiz bu Ziraat Türkiye Kupası'nı atmosferine kapılmaya gidiyoruz. Bugün Beyoğlu'nun gerçek sahibi Kasımpaşa evinde Fenerbahçe'yi ağırlıyor. Muhteşem bir maç olacak inşallah. Kasımpaşa'nın tamamen gençlerle çıkmasını umuyorum. Öyle de bir duyumlar aldım ama Fenerbahçe'nin rotasyonu bile güçlüdür. Her türlü Fenerbahçe alacak bu maçı ama ben önemli olan Kasımpaşa'nın gençleri nasıl mücadele edecek onu çok merak ediyorum. Hızlıca Kasımpaşa Stadyumuna doğru yola çıkıyoruz.
Fenerbahçe bro, small club. Look. They're not even full.
I thought they bring that.
They're not even full bro.
Small fan mı?
Small club, small club. Küçük takım. Baksana dolduramamışlar bile amına koyayım. Görüyor musun?
El Nesri kupada da ben varım diyor. Kupada da gollerine devam ediyor. Faslı Yıldız. Maça Kasımpaşa başlıyor.
Kuponumu yaptığım yer yatacak diye dalga geçiyorsun.
Evet Sedat. Kasımpaşa birazcık U19'a çıkmış gibi duruyor.
Öyle olduğunu bu arada 10 dakika önce öğrendim, biliyor musun?
Dakika 1'de de El Nesri attı. Bu maç ne olur? 3-4-5 olur mu?
Sen onu 3-1 Kasımpaşa diyorum.
Kasımpaşa çevirir mi?
Sen onu İngiltere'den gelen SHEFFİELD UNİTED taraftarına sor.
It's already 1-0. I'm thinking Kasımpaşa 2-1 to bring it back. Up the Blades.
Ha.
Thank you bro.
You're welcome.
<laughs>
Sheffield United.
Forza Sheffield.
Forza Sheffield United.
<laughs> Çok güzel Trivela.
Ya bu arada bunu söyleyeyim.
Offside.
Bunu söyleyeyim. Türkiye Kupası'nın en büyük favorisi her zaman Beşiktaş'tır. Bunu geçen sene gösterdik. Bu sene de bu kupayı biz alacağız. O yüzden Fenerliler heveslenmesin. Cimbomlar da heveslenmesin. Türkiye Kupası kara kartalın.
Oğlum 8 senede bir Ziraat Türkiye Kupası alıyorsunuz. Bak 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 bir dakika.
Gol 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 gol. <laughs> Çakmak yaksana abi.
Kasımpaşa tribünü bayağı agresif. Takımını destekliyor.
Bayağı agresif. Bakar mısın abi?
Semtlerini destekliyor. Her zaman semtlerinin yanında. Lan! Aha! Hadi be! Bravo çocuklar! Bravo çocuklar! Kasımpaşa oley! Saldır Kasımpaşa!
Sen ananı sikeyim ya.
Ay! Helal lan kale.
They probably support Fenerbahçe or no, Galatasaray or Beşiktaş.
I think people are here because it's Fenerbahçe.
Yeah.
Yedin onu birebir de.
You can't smoke inside.
Birebir.
Outside?
Kalmadı ki. At yerli alanta.
Yeah. It's like illegal to smoke in most places.
Astır lan. Olsun be çocuk.
When I've been to that game, I wasn't so.
Hoca El Nesri bir tık offside gibi ama.
I was like 8 years old, didn't it? I wasn't smoking.
Yeah.
That's why I don't know.
Really? No, you definitely can't.
Yeah.
You haven't been.
Etkili yerden frikik kazandı. Topun gerisinde İrfan Can. Ortası bir karambol. İkinci top. Ve gol geldi. 2-0 oldu. Fenerbahçe'nin genç oyuncusu topu filelere yolladı. Dakika 27. Golün adı Yasin muhtemelen. Bakmadım da adına.
Sesiniz çıkmıyor lan. Sesiniz çıkmıyordu oğlum.
Arkadaşlar görüyorsunuz Kasımpaşa taraftarını. Buradaki Fener taraftarını susturuyorlar. Bak hepsi konuşamıyor bile ya.
Herkes kıymetli ona rağmen bağırmıyorlar. Gerçekten enteresan.
Çağlar. Çok iyisin. Haydi lan. Bravo evlat. Yusuf'um haydi.
Say nothing, bro. No.
İrfan Can vuramadı İrfan Can. Sayıları az, yürekleri çok büyük. Kimim var benim? Seninle gülerim. Kimim var benim? Biricik sevgilim. Kimim var benim? Seninle gülerim. Kimim var benim? Kayıtta değilmişiz lan. Kayda girdik sandık ya. Lan kayıtta sandık var ya. Golü çekecektik ne güzel. Bartu Elmaz attı. Dakika 45, 3-0 oldu. İlk yarının sonunda 45+1'de Bartu attı. 3-0 oldu.
Bilal'le Cengiz Han falan kavga ediyor.
It's been an interesting one. The quality is not there, but the fans are good. The fans up there.
Yeah, it's under 19 though, bro. It's under 19.
I know, that's crazy. Why? Do you know why they're playing the under 19s?
Yeah.
United are playing tonight in the FA Cup.
Nasıl buldun?
Up the Blades, come on.
Yeah.
We hate Wednesday.
Good luck Sheffield.
Thank you.
<laughs>
So in Sheffield, there's two teams. You've got Sheffield United, which is the better team, and you got Sheffield Wednesday, who are shit. Last time we played, Sheffield United won 1-0. Who put the ball in the Wednesday's net?
Yeah.
Tyrese fucking Campbell. Up the Blades.
Yeah.
Sheffield United facts.
Yeah.
Yeah, so the first ever Premier League goal scored by Sheffield United when we beat Man United, and the oldest ever professional football stadium, Sheffield United Premier League. The first ever football team ever is in Sheffield.
Helal lan makina. Yerli alan. İşte. Nazar değdi çünkü. Bravo ama offside. Cengiz Ünder.
Bravo. Bravo lan. Bravo kale. Helal lan sana kale. Kay topa. Oo.
Beşiktaş buraya geldi.
Top kaleye paralel gitti Osayi Samuel.